Sayın'ın tıp fakültesi giriş sınavı sonuçları bugün açıklanacak. Ve...
Ve ne?
Ne oldu Virat, hadi söylesene.
Hadi Virat, söyle.
Evet.
Aslında o...
Hadi ağzında geveleme yoksa seni bir güzel döverim.
Anne, anne. Sayın'ın sınav sonucu çok iyi. Senin bu gelinin var ya, Maharashtra'da birinci oldu.
Vay canına.
Ne? Bu harika, muhteşem.
Tanrım, teşekkür ederim. Sana çok teşekkür ederim.
Sayı, sonunda başardın. Harika bir haber bu. Harika, tebrik ediyorum.
Sayı. <laughs> Bunu biliyordum. Sonunda babanın hayalini gerçekleştirdin. Eğer babam burada olsaydı çok mutlu olurdu.
Teşekkür ederim Tanrım. Bir an önce doktor olsun ki bu evi terk edip gitsin. Virat da bana kalsın. Ondan kurtulacağım.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.